Çok değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, temel atma töreninden sonra gerçekleştireceğiz. Tüm konuklarımızı, kıymetli misafirlerimizi, kıymetli hemşehrilerimizi sahne önünde bulunan oturma gruplarına davet ediyoruz. Değerli hemşehrilerimiz, değerli Bakanımız Sayın Mustafa Varank, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş aramızdalar. Kıymetli Bakanımıza ve Başkanımıza hoş geldiniz diyor, sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Bursa Büyükşehir Belediye'mizce projelendirilerek Gemlik ilçemize kazandırılacak sahil kordonu temel atma töreni öncesi yine sizlerin teveccühü ve yakın ilgisiyle miting gibi bir merasim gerçekleştiriyoruz. Heyecanımıza ortak olan, sevincimizi paylaşan tüm hemşehrilerimizi en samimi duygularımızla Bursa Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Alinur Aktaş adına kalben selamlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. AK Parti'mizin Gemlik Belediye Başkan Adayı Sayın Refik Yılmaz'ı huzurlarına davet ediyorum efendim. Buyursunlar.
Sayın Bakanım, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli AK Parti İl Başkan Vekilim, AK Parti İlçe Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partimizin çok değerli ilçe başkanı, çok değerli eski önceki dönem Gemlik Belediye Başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız, çok değerli protokolümüzün kıymetli mensupları, muhtarlarımız, S T K başkanlarımız, çok değerli hemşehrilerim, basınımızın güzide mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada temelini atacağımız birinci kordonda yapılacak imalatla beraber tıpkı burası gibi şu bulunduğumuz yeri de beş sene evvel açılışını yapmıştık. İnşallah orası da burası gibi Gemlik'in marka değerini artıracak bir hüviyete kavuşacak. Buradan Gemlik halkına müjde veriyoruz. Gemlik halkımızın desteğiyle, Allah'ın izniyle çok açık ara bir farkla Gemlik Belediyesi'ni Cumhur İttifakımızın belediyesi haline getireceğiz. Milletimizin teveccühüyle, desteğiyle ben şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımıza Gemlik'e yapmış olduğu yatırımdan dolayı çok teşekkür eder, saygılar sunarım. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Efendim, kadim şehrimizin hizmetkarı, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Alinur Aktaş'ı takdim edilir efendim.
Saygıdeğer hanımefendiler ve efendiler, Gemlik ilçemizin çok kıymetli sakinleri, başta çok kıymetli bakanım, çok değerli belediye başkan adayım, AK Parti'mizin, Milliyetçi Hareket Parti'mizin, Büyük Birlik Parti'mizin çok değerli başkanları, yöneticileri, kıymetli meclis üyelerimiz, hem Ticaret Oda Başkanımızı hem Borsa Başkanımızı görüyorum burada. Çok kıymetli muhtarlarımızı görüyorum. Ve önceki dönemlerde buraya on yıl hizmet etmiş değerli Mehmet Turgut abimizi görüyorum. Önceki ilçe başkanlarımızı görüyorum. Hepinize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum. Bugün birçok şehirde kuraklıkla alakalı, susuzlukla alakalı konuşulurken biz bunları konuşmuyoruz. Hatta yeni yatırımlar yolda biliyorsunuz. Çınarcık Barajı'nın Bursa'ya getirilmesiyle alakalı yaklaşık yüz otuz milyon avroluk dört buçuk milyarlık yatırımda bir taraftan çalışmalar başladı. Birileri de hiç iş yapmadığı gibi algıyla, yapmadıklarını anlatmakla, yalanla, iftirayla vaktini geçiriyor ki sizler bunları en iyi şekilde ayırt ediyorsunuz. Bildiğiniz gibi altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde deprem olduğunda da biz Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak başta Hatay merkez olmak üzere Gaziantep'te, Nurdağı'nda, Islahiye'de, Maraş'ta, Adıyaman'da, Malatya'da altyapı hizmetlerinden tutun da evde bakımdan sokak ilaçlamaya, sosyal yardımların dağıtılmasından konteyner kentlerin oluşturulmasına kadar her alanda vardık Allah'a hamdolsun. Deniz taşkını ve fırtınanın tekrar olumsuzluklara neden olmaması için topuk duvarı ve yürüyüş yolu yükseltme işlemleri yapacağız. Çalışma yapacağımız bölgenin toplam alanı yaklaşık yirmi altı bin metrekare uzunluğunda. İmalatlar yapıldıktan sonra yürüyüş yolu ve bisiklet yolu kaplamaları da yapılacak. Bütün bu işlemler yapılırken yeşil alan düzenlemelerine de başlanarak koordineli bir şekilde bitirmeyi de hedefliyoruz. İş bitimine yakında kent mobilyalarımızı, spor aletlerimizi ve ilgili diğer ihtiyaçlarımızın da uygulanmasını burada inşallah yapmış olacağız. Kıymetli kardeşlerim, İnanın hiçbir şey yapmasak, sadece bunu Gemlik'e yapsak ki yapacağımız çok daha fazla işler var. İskelesinden, efendime söyleyeyim denizle alakalı, deniz kıyısıyla alakalı, diğer balıkçı barınaklarına alakalı varana kadar birçok şeyi yapacağız burada. İlçemize bir beş yıl daha ziyan etmemek adına ben buradaki her bir kardeşimizin duyarlı olmasını özellikle istirham ediyorum. Biz Gemlik'i dert ettik, biz Mudanya'yı dert ettik, biz Osman Gazi'yi, biz Yıldırım'ı, biz Bursa'yı dert ettik, biz Türkiye'yi dert ettik. Bizim başka bir derdimiz yok ya. Temel atma törenimizin hayırlı olmasını en kısa zamanda da bitirmeyi Rabbim nasip etsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Önemli destek ve katkılar sunan çok değerli Bakanımız Sayın Mustafa Varank Beyefendi'yi huzurlarınıza arz ediyorum efendim. Buyursunlar Sayın Bakanım.
Çok kıymetli Gemlikli, Bursalı hemşerilerimiz, bu güzel başlangıç töreni ilçemize hizmet edecek, buranın çehresini farklı bir hale büründürecek, Gemlikli kardeşlerimizin keyifle vakit geçirebilecekleri bir yere bu alanı dönüştürecek bu açılış vesilesiyle, bu temel atma töreni vesilesiyle sizlerle bir araya gelmekten, bu güzel günde sizlerin heyecanıyla buluşmaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Öncelikle her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İşte bugün burada bu sahil boyunda burayı gerçekten hemşerilerimizin keyifli bir şekilde istifade edeceği bir yere dönüştürmek için bir başlangıç yapıyoruz. Burada bir Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı var. Bırakın hizmet yapmayı, emin olun onun kitapçığını bile basmaktan aciz bir belediye başkanı. Bu şehre ne kazandırdı? Soruyorum size. Ne hangi hizmeti bu şehre kazandırdı? Biz beş senede Avrupa'nın örnek gösterdiği bir otomobil fabrikasını, TOGG'un fabrikasını Gemlik'e kazandırdık. O bir tane Keloğlan heykelini anca yapabildi. Değerli kardeşlerim, bakınız karşımızda o kadar vizyonsuz bir anlayış var ki Avrupa'nın en temiz boyahanesine sahip, dünyanın en modern, en yenilikçi fabrikalarından bir tanesini TOGG'u biz Gemlik'e kazandırdık. Ne diyor C H P'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayı? Bu TOGG'u niye Bursa'da yaptınız diyor, değil mi? İşte bu anlayış şehrine hizmet edebilir mi? Biz Gemlik'i hizmetlerle buluşturacağız, yatırımlarla buluşturacağız. Bu heyecanla yolumuza devam edeceğiz. Bu yeni yatırımımız Gemlik'imize, Bursa'mıza hayırlı uğurlu olsun diyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Gemlik hazır mıyız? Bu ses yetmez. Bursa'dan duymadı kimse. Hazır mıyız?
Allah'ın izniyle Gemlik'i gerçek belediyecilikle, büyükşehirde de gerçek belediyecilikle devam diyeceğiz. Bu anlayışla yeni yatırımımızın, kordon düzenlememizin hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Butona basıyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Canlı olarak ana ekranımızda izliyoruz. Gemlik ilçemize değer katacak yeni kordonun hemşerilerimize, Bursa'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz efendim.
Neyse sen yaz bakalım. Hayırlı işler. Hayırlı günleriniz olsun. Yıkamak lazım. Yıkamadan hani nerede yıkayacağım? Gençlik kollarımız nerede? Daha Milleti zehirlemezsin değil mi? Ne zaman geldin Ankara'dan? Ha? Kolay gelsin. Hayırlı günler, hayırlı günler. Hayırlı günleriniz olsun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Burası kilise mi?
Cami, cami.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, temel atma törenimizden sonra gerçekleştireceğiz. Tüm konuklarımızı